Sayaç ağzı sürekli gaz veriyor. Babacım, babacım. Hep R'de var ya, göt fırçasını tekiyor ya. Her yerden çıkar o var ya, çok tehlikeli.
Yani aslında sizin için çalıştım. Gözünü seveyim şundan kurtar beni. Allah'ını seversen. Allah rızası için Reşit abi. Hanımıma sarılayım. Başka hiçbir isteğim yok. Ben bir hata yaptım ne olur be.
Bir olur tarafını al. Gül gibi karım var, diğerini bil. İt! Kuzuyu yanına al.
Tamam amca.
Ben ne olacağım abi?
Sen susacaksın burada eşek gibi bekleyeceksin. Duydun mu lan?
Tamam.
Vallahi öyle abi. Hadi buyur, hanım arıyor. Bir dakika abi. Alo. Ha. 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 Ha, tamam, tamam bırak sen anahtarı bırak tamam. Ha. Tamam yat tamam tamam. Tamam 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 hadi. Hep aynı dümen. Anahtarın var mı?
Ulan her gördüğün karıya aşık oluyorsun. Seni kurtarana kadar götüm çatlıyor. Şimdi de bu kız mı ha?